Evet, herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda, e, sizlere yeni bir sistem tanıtıyorum arkadaşlar. CryptoPlace mi, Palace mı artık bilmiyorum. E, ismini şurada görüyorsunuz. E, bu sitemiz arkadaşlar ücretsiz bir şekilde kayıt oluyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde, e, size iki bin beş yüz gigahertz, e, hız veriyor. E, ve arkadaşlar yatırım da var bu, bu sitede ama yatırım yapmayın şimdilik. E, geçen anlattığım sistemde, geçen işte beş altı tane videoda anlattığım sistemde ben ne kadar uyarmama rağmen bazı arkadaşlar yatırım yapsa da, hatta yüksek yüksek yatırımlar yapsa da, e, yani uyardım ama yapmışlar. Gerçekten, e, ben de bu sisteme yatırım yapmayı düşünüyorum. Ama çok da yatırım yapmam büyük ihtimal. Burada bir dolarlık yatırım bile yapabiliyorsunuz yani. Sizin anlayacağınız. Mesela bir dolarlık yatırımda ikinci seviyeye geçiyorsunuz. Burada gösteriyor girişte. İkinci seviyede, e, iki bin beş yüz gigahertz'in üstüne, üstüne bir iki bin beş yüz gigahertz daha ekliyor. Ama, e, burada iki bin beş yüz G H S çok da, e, belli bir hız vermiyor. Ya da nasıl söylesem size, yani belli bir hız derken çok da hızlı kasmıyor arkadaşlar. Burada belli coinleri kasabiliyorsunuz. Şöyle Doge var, Bitcoin var, Litecoin var. İşte bazı coinler var burada kasabileceğiniz. Direkt şurada start butonu var. Start butonuna tıklayıp kasabiliyorsunuz. Ben biraz Litecoin kastım. Ancak baktım ki Doge'yi daha hızlı kazıyor. Yani şu an gördüğünüz gibi bayağı bir Doge kastı şu an. Ben kayıt olalı bir saat oldu olmadı arkadaşlar. Bu kadar Doge kastı yani. Yavaş yavaş da kasıyor. Ee, buradan dediğim gibi, e, start butonuna tıklıyorsunuz. Mesela hangi Doge, yani hangi Doge diyorum, hangi coin'i kasacaksanız burada, e, start butonuna tıklıyorsunuz ya da stop diyerek durdurabiliyorsunuz. E, bu ücretsiz bir şekilde kayıt olup buradan direkt startla başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz hala kasıyor kendi kendine. Ve, e, yatırım olayına bakalım sizle. Burada arkadaşlar hangi şeyle yatırım yapacaksanız artık Dashcoin'le mi, e, dolarla mı, işte Ethereum'la mı, Litecoin'le mi, artık hangisiyle yatırım yapacaksınız burada. Mesela ben diyorum ki Litecoin'le yatırım yapacağım diyorum. Burada on dolar da olmayabilir. Bu bir de olabilir. Mesela bir dolara iki bin beş yüz gigahertz veriyormuş. beş dolara on iki bin beş yüz veriyormuş. Ee, diğer arkadaşlar, e, diğer tanıttığım sistemde şu patlayan bir sistem var ya, malum sistem. Oradaki G H S olayı çok yalan bir G H S olayı var orada. Yani yüz elli G H S veriyordu mesela, onda hatırlayanlarınız vardır. yüz elli G H S mesela çok hızlı bir kazım yapıyordu orada. Ee, on bin, on iki bin G H S ile bayağı bir Bitcoin kasılıyordu mesela sözde. Ama patladı gitti dediğim gibi. Yani bu, bu sistemden de pek emin değilim ama bir üç dört dolarlık bir yatırım yapmayı düşünüyorum ilerleyen günlerde. Eğer, e, güvenirsem sisteme bir araştırma yapacağım. Burada mesela dört dolarlık litecoin yatıracağım ben diyorsunuz. Buraya dört yazıyorsunuz. Hemen on bine düştü tabii gördüğünüz gibi. Ve burada size arkadaşlar hemen litecoin cüzdanını buraya oluşturuyor. Burada bilgisayarda daha iyi gözüküyor. Şurada litecoin cüzdanı bulunuyor sistemin. Bu litecoin cüzdanını kopyalıyorsunuz. İşte hangi sistemden litecoin atacaksanız buraya lit-, mesela burada başka bir şey de seçebilirsiniz. Ethereum olarak da, e, gönderebilirsiniz. Burada yatırım yapabilirsiniz. Hemen burada, e, mesela Ethereum cüzdanı ben oluşturmamışım. Burada bir Ethereum cüzdanı oluşturuyorsunuz. Bu Ethereum cüzdanına dediğim gibi isterseniz başka coinlerle de yatırım yapabilirsiniz buraya. Belki başka sistemde doge kasıyorsunuzdur. Oradaki doge ile buraya yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi bunu ben, e, altı da yapabilirim. altı yapınca mesela on beş bin oluyor. E, bu şekilde buradaki kodu alıp o, e, Doge'yi göndereceğiniz veya Ethereum'u veya herhangi bir coin'i göndereceğiniz yere bu coin, e, cüzdanı yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bu cüzdan üzerinden buraya yatırım yapabiliyorsunuz. Ve, e, bu da altı aylık bir kontrakt oluyormuş. altı ay sürüyormuş bu iş. Ben baştan diğer sistemle acaba aynı mı dedim ama diğer sistemle aynı değil çünkü kuruluş yerleri farklı. Acayip farklı bir sistem. Diğerinden farklı bir sistem. Ee, yatırım şekli de bu şekilde arkadaşlar. Çekim olayına gelirsek burada minimum, e, yapacağınız çekimleri gösteriyor. Mesela Doge'yi çekmek isterseniz beş yüz kırk Doge olması lazım. Bitcoin çekmek isterseniz bu kadar Bitcoin. Litecoin çekmek isterseniz bu kadar. E, T R X çekmek isterseniz bu kadar vesaire vesaire. Bir sürü, e, bilgiler burada mevcut. Yani burada mesela ben diyorum ki Dogecoin'imi çekmek istiyorum diyorum. Ama tabii ki benim bu mevcut Dogecoin'i çekmiyor. Buraya mesela, e, Cüzdanınız var diyelim. Dogecoin'e gönderdiğiniz herhangi bir sistemden Dogecoin kazanıyorsunuz mesela. Ee, Doge, Doge cüzdanınız var yani. O cüzdan kodunu buraya yapıştırıyorsunuz. Her çekiminizde e, withdraw dediğinizde şuradaki butonda e, o cüzdanınıza, mesela Doge cüzdanınıza çekeceğiniz miktarı gönderiyor. Burada çekim e, minimum alt seviyeleri de burada mevcut. Bunlara da bakarsınız. Başka arkadaşlar partner olayı var. Her referansta elli G H S hız veriyor. Normalde arkadaşlar iki bin beş yüz G H S şu an bu sistem için e, yani normal bir hız, normal bir hız yani. Çünkü hızlı kasmıyor. Mesela Doge'yi hızlı kasmıyor bu sistemde. iki bin beş yüz çok da hızlı bir G H S değil normalde. Yani bu sistem biraz bana güvenilir geldi. Biraz e, normal bir sistem olarak geldi. Her e, referansınızın arkadaşlar elli G H S hız veriyor referansı, her referansınızı. Şu an benim referansım yok. Zaten sisteme yeni kayıt oldum. Bu sistemi de size göstermek için videosu, videosunu çekeyim dedim. Bu kayıt kodunu da yeniden e, açıklamalar kısmına paylaşacağım arkadaşlar. Bu kayıt koduyla e, sisteme kayıt olabilirsiniz. Geliyoruz, başka ne olay var? Burada bonus olayı var arkadaşlar. Bakalım benim bonus olayım. Evet. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi ben iki tane bonus aldım. Bir on üç G H S verdi. Bir de otuz G H S verdi. Toplamda kırk üç G H S verdi. Şimdi burada arkadaşlar yarım saatte bir bonus alabiliyorsunuz. Ee, G H S alabiliyorsunuz. Yani beş ile elli G H S arasında her otuz dakikada bir burada bonus alabiliyorsunuz. Ben diyelim ki bir tane bonus alıyorum. Mesela sekiz otuz dokuz G H S hız verdi. Burada beş ile elli arasında G H S veriyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Benim, e, bonuslarım burada gözükmesi lazım. Evet. sekiz otuz dokuz yansımız, yansımız arkadaşlar, <laughs> konuşamıyorum. Şu an gördüğünüz gibi saat e, beşte video çekiyorum size. Sabah beşte. Uyumadım bu saate kadar. Sistem araştırıyoruz vesaire. Video çekiyoruz. Ee, bu şekilde arkadaşlar bu, bu yerden de bonus alabiliyorsunuz. Vesaire vesaire. Bu sistem güvenilir mi diyen arkadaşlar için şöyle bir ben mining ana sayfasına gireyim. Burada gördüğünüz gibi e, G H S yükselmiş. Ve Doge'mize bakalım. Doge'miz de hala kazım yapıyor arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde şu an kasıyoruz. Ben dediğim gibi bu sisteme ya yatırım yaparım ya da yapmam. Bekletirim. Bu da sizin kararınız. Ben hiçbir şey demiyorum. Ama yatırım yaptığımda da e, ne kadar hızlanıyor, ne oluyor? Bir üç dört dolarlık böyle kafadan küçük küçük bir yatırım yapmayı düşünüyorum. Çok küçük yani. Acayip küçük bir yatırım.
Ne kadar hızlanıyor, günde ne kadar kazandırıyor bunu söylerim ben size. Büyük ihtimal bu bana günde bir, bir doge, iki doge veya üç doge ücretsiz bir şekilde şu an kazandırıyor. Bu kadar hızla tabii ki. Ben diyelim ki, e, şöyle geleyim. Yatırım yapmak isteyeyim mesela. Buraya, e, doge yani mesela litecoin şeklinde ödeme yapacağım ben. dört dolarlık yatırım yaptım. dört dolara, hatta beş dolar yapalım bunu kafadan. E, on iki bin beş yüz G H S hız veriyor arkadaşlar. Şu an mesela ben iki bin beş yüz elli G H S ile kazımla, e, günde üç doge alıyorsam, e, top, yani toplarsanız ne kadar doge, günde ne kadar doge kasılacağını da görürsünüz arkadaşlar, hesaplarsınız. Bu sistem ne kadar güvenilir bunu tam olarak tabii ki bilmiyoruz ama adamlar burada adresini vermiş, telefonunu vermiş, e, açık olduğu saatleri vermiş. Yani burada adreslerini vermiş adamlar güzel bir şekilde. Ve burada mail olayı var. Mail olayı, e, şöyle bir iş arkadaşlar. Talk nokta i o, e, yani Talk nokta i o'nun desteklediği bir canlı destek bölümü var burada. Canlı te-, destekten burada, e, isminizi, e-mailinizi ve mesajınızı göndererek canlı desteği soru sorabiliyorsunuz. Tabii ki İngilizce şekilde sormanız lazım. Bu bir İngilizce bir site. Yabancıların yaptığı bir site. Yani Türkler yapmadı bu sistemi büyük ihtimal. Öyle biliyoruz. Ee, bu şekilde arkadaşlar anlatacağım şeyler bunlar. Bu sistem bu kadar yani. Dediğim gibi yatırımlı ve yatırımsız şekilde, e, hızınızı yükseltebiliyorsunuz. Ben dedim ki dediğim gibi yatırım yapacağım zaman, e, yine bir videosunu çekerim. Ben size yeniden, e, bir bilgilendirme yaparım. Dediğim gibi, e, aşağıya açıklamalar kısmına kayıt linkini koyacağım. O kayıt linkinden de, e, kayıt oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Neyse gençler, bu videomuzun da sonuna gelelim. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve daha fazla bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız, e, like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Diğer içeriklerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.